Niğde Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı ve Niğde Belediyespor Yönetim Kurulu Üyesi Olcay Kartal, il genelinde olan amatör spor kulüpleri hakkında bilgiler verdi. Başkan Kartal, Niğde Belediyespor'un bünyesinde futbol, voleybol, hentbol gibi takımların bulunduğunu söyledi. Kartal, Niğde Belediyespor futbol takımının iyi ve genç oyunculardan oluştuğunu da sözlerine ekledi.
Şimdi Niğde'mizde bu sene 2022-2023 sezonu 7 takımın katılımıyla 1. Amatör Küme Ligi gerçekleşecek. Daha sonra bir hafta sonra da U14 Genç Ligimiz başlayacak. Bunların bitiminde amatör kümemizin statü gereği ilk 4 sırada bitiren takımla tekrar playoff, çift devre lig, playoff lig yapılacak. Ve onun galibiyle de bizi şu anda Bal Ligi'nde temsil eden Niğde Belediyespor Kulübümüzle beraber bir baraj maçı yapılacak amatör kümenin şampiyonuyla. Ondan sonra Balda Ligimizi temsil edecek tek maç yapılacak. Takım tespit edilecek. Bu amatör sezon böyle sonuçlanacak. Bu U14'ün gençlerin bitiminden sonra U16, 17, 18 ve 15 var liglerimiz. Sırayla bunları da yapacağız. Liglerimizi gerçekleştireceğiz. Niğde Belediyespor olarak da ikincilik kadınlar voleybol takımımız var. 13. grupta mücadele ediyoruz. 10 tane takım var. Şu anda ligde 3. sıradayız. 2 hafta oldu, başladı. Onlarla ilk iki takım playoff'a çıkıyor. Birinci lige yükselme maçlarına gidecekler. Çeyrek final, yarı final ve final şeklinde gidiyor. Onların sonuçları da. Onlar da kendini takımı playoff'a çıkacak şekilde bir takım yaptık. İnşallah onlar da şu anda üçüncüyüz. Çekiştiğimiz playoff için çekiştiğimiz takımlar var. Onlar da ileriki günlerde bu hafta Karaman deplasmanına gidiyoruz takımımız. Böyle mücadeleler devam ediyor. Aynı zamanda Niğde Belediyespor'umuzun bir bölgesel futbol takımımız var. O da 10 takımlı bir grupta yer alıyor. Şu anda 7. sıradaydı. Bu hafta bir mağlubiyet aldık evimizde. Yozgat Belediyesi yenince 10. sıraya düştük. Fakat o da takımımız da iyi, genç bir takımdan oluşuyor. Ondan da uzun bir süreci var. Bu sene biraz gruplarda zor oldu. Ankara grubuna düştüler. Onlarla beraber iyi bir mücadele olacağını inanıyorum. Takımımız da iyi, genç bir ekipten oluşuyor. Yeni kurduk. Çok güzel oyuncularımız da vardı. Fakat işte onları da tutamadık. Transfer oldular takımımızda. Onlar da yaklaşık Nisan ayının sonuna doğru falan bitecek ligleri. Ondan sonra dediğim gibi Niğde'de baraj maçı yapacağız amatör kümeyle. Onları da bitirmiş olacağız. Bizim Kasım ayında aynı zamanda Niğde Belediyespor'un ikincilik handbol takımı var. Onların da Kasım ayında başlıyor mücadeleleri. Onların grup ve fikstürleri daha çekilmedi. Önümüzdeki günlerde çekilecek. Onun da bilgisini daha sonra veririm. Aynı zamanda bir de 3. ligde tekerlek sandalye basketbol takımımız var erkek. 3. ligde mücadele ediyoruz. Onların da fikstürleri açıklandı. 8 takımlı birlikteyiz. 2 tane uzun bir Samsun deplasmanımız var. Daha sonra Niğde, Kayseri ve yakın illerle olan mücadelelerimiz olacak. Onların da fikstür ve şey durumu ileride belli olacak. Grupları ve ne zaman başlayacağı. Onlarla da ilgili o zaman bilgi vereceğim. Genelde Niğde'mizde Altyapı olarak üst düzey takımlar bunlar var. Üçüncü takımımızı zaten biliyorsunuz. Diğer altyapı branşlarında da basketbol ve diğer branşlarda faaliyetler oluyor. Bunlar da gençlik spor bünyesinde yapılıyor. Onlarla da ilgili katılan takımlar her sene değiştiği için genelde okul ve kolej takımlarımız falan katılıyor altyapılara. Onlarla da ilgili ilerleyen günlerde hepsiyle başladığı zaman bilgi veririm.